Eğer hayatın ile ilgili tek bir şeyi değiştirme şansın olsaydı bu ne olurdu?
Kesinlikle e, müziğe başlamazdım diyorum ya.
Şu ana kadar hayatında yaptığın en saçma şey ne?
Hayatımda yaptığım en saçma şey, e, vallahi bilemedim ya. Gerçekten en saçma şeyi bulamadım. Düşünüyorum, düşünüyorum, evet bulamadım.
Sana asla yakışmadığını düşündüğün renk hangisi?
Bana beyaz asla yakışmaz. Çünkü yanaklarım manaklarım böyle tombiş tombiş. Ben de böyle birazcık hafiften kilolu durabiliyorum. Kiloluyum da aslında. Beyaz olunca daha bir semiriyorum. O yüzden hoşuma gitmiyor. Beyaz, no beyaz.
Kimsenin bilmediği bir korkun var mı?
Kimsenin bilmediği korkum, sadece hemşirelerin bildiği bir korkum var. O da şuralarımdan asla kan aldıramıyorum. Midem bulanıyor.
Birini aramadan önce ne söylediğini kendi kendine tekrar ettiğin oldu mu?
Tabii ki oluyor ya, olmaz mı? Yani mesela telefon çalacak, sıfır sekiz yüz elli bir numara çalıyor. E, onu açarken diyorum yani önce benim diyorum arkadaşlarım bile ben müsait miyim diye bana mesaj atarken acaba hangi yüzde beni böyle cart diye arıyorsunuz diye söyleyeceğim diye kafamda kuruyorum.
Şans getirdiğine inandığın ritüelin var mı?
Şans getirdiğine inandığım ritüelim, e, şu bakır bilekliğimi takıyorum işte sürekli. O da şanstan ziyade sağlık getiriyor. Bu al yuvarları bir şeyler yapıyormuş, topluyormuş. O yüzden bize takıyoruz öyle.
En büyük hayal kırıklığın ne?
En büyük hayal kırıklığım hak etmeyen insanlara hak etmedikleri müzik kalitesini vermek.
Güne başlarken uyandığında ilk ne yaparsın?
Güne başlandığımda, ilk uyandığımda sağımı solumu kaşırım ya, öyle uyanıyorum yani.
Söylediğin bir yalanı unutup doğruyu söylemek zorunda kaldığın oldu mu?
Söylediğim bir yalanı unutup doğruyu söylemeye zorunda kaldığım olmadı. Çünkü gerçekten de çok böyle abes böyle iştigal edecek ama ben yalan söylemem.
Geleceğe dair bir hayalin, gerçekleşmesini istediğin bir şey var mı?
Bir hayalim yok, beklentim diyebiliriz. Huzur bekliyorum. Hangi koşulda olursa olsun, hangi hayalin ve hangi tablonun resminin içinde olursa olsun huzur olsun yeter.